Şimdi beni alacağın açı da önemli. Ayarla işte onları. Ben keseceğim zaten.
Seni aldım mı bunu alamıyorum.
Şimdi bak ben böyleyim.
Şöyle dik tutsam.
Dik tutarsan olmuyor işte. Yan tutman lazım. Kenarlarını buğulandırıyor yan döndüreceği için. Tamam mısın?
Seni aldı mıydı şeyi almıyor. Yeri almıyor.
Niye? Geriden al biraz.
Hah, şimdi oldu. Hah.
İyi mi?
İyi.
Başlıyorum.
Başla.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size şöyle Migros'tan aldığımız gül fidelerimiz vardı. Bunların ekimini göstereceğim. Bunları bugün toprakla birlikte kavuşturacağız. Burası benim standımın arkası. Daha sonra size bunları ben tekrar çekeceğim böyle bittikten sonra standım açıkken. Şu anda sadece ekimini göstereceğim. Şöyle ben bu toprağı size videoya başlamadan önce hazırladım. Çünkü burayı açmak biraz zor oldu. Şöyle biraz da suladım bunu ama bakalım çıkacak. Heh, kolay çıktı. Şöyle bakalım bir nasılmış toprağı bunun. Toprağı gayet güzel. Sadece şurada yeşillikler var. Belki mantar falan olabilir. Şunları almak istiyorum. Herhangi bir hastalık olmasın. Onun dışında gayet güzel. Bu arada solucan gübremizi unuttuk. Solucan gübremizi de getirelim. Şöyle. Aslında burada 1, 2, 3, 4, 5. de ekmişler ama çıkmamış. 4 tane şey var. Gül fidesi var. Ama ben bunu böyle ekeceğim. Böyle güçlensin. Şimdilik şöyle dursun. Ben solucan gübremizi alıp geliyorum hemen. Durdur anne.
Manzarayı çekeyim.
Hadi o zaman biz manzarayı çekelim.
Geldim. Sesim var, ben yokum. Nasıl?
Güzel.
Şöyle annem size manzarayı da göstermek istedi. O arada ben de solucan gübremizi getirdim. Şöyle görebilirsiniz. Yine her zamanki gibi solucan gübremizi. Arkadaşlar şimdi bu gül fidemizi toprakla kavuşturmadan önce solucan gübremizi koyuyoruz ki gülümüzün kökleri güçlensin. Şöyle bakın, ben biraz bol koyuyorum. Dediğim gibi bunun solucan gübresinin bitkiye hiçbir zararı yok. Şöyle bol asere koyacağım. Evet, şimdi gül fidemizi şöyle güzelce yerleştirdim. Şurayı biraz oynadım, şu düşüyor. Heh. Şöyle. Şimdi kapatacağım. Evet. Niye alta koyuyoruz solucan gübresini? Solucan gübresinin havayla ve güneş ışınlarıyla temas etmemesi gerekiyor. Yoksa kuruyor. İçindeki canlı bakteriler de ölüyor. Onların ölmemesi lazım. Daha çok bitkiye yararlı olabilmesi için şöyle güzelce. Şimdi arkadaşlar bastırdık. Ya bu dün yağmur yağmıştı. Aşırı şekilde yağmur yağdı. O yüzden toprağımız çok yaş. Ben yine buna can suyu vermeyeceğim. Verirsem bu bunun köklerini çürütecek. Aşırı sulu olacak. O yüzden şu an vermiyorum ama eğer bugün yağmazsa, yarın yağmazsa ona göre bakacağım. Suyunu vereceğim. Şöyle şimdilik şöyle bastırdım. Ara ara yine çapa yapacağım buna. Havalandıracağım. Yani böyle anne beni çeker misin? Böyle gül ağacı olsun istiyorum. Böyle basit bir gül olmasın istiyorum şöyle. O yüzden bakalım. Bakımına devam edeceğiz. Bir yandan da şu anda biz işte bugün Şubat'tayız değil mi? Şubat'a girdik. Şubat ayındayız. Diyeceksiniz ki hatta bazı yorumlarda da diyenler var. Mango çimlendirme yorumlarımızda da arkadaşımızın biri bahsetmiş. Kış ayında değil miyiz, nasıl çimlendi demiş. Kış ayındayız evet ama Mersin bölgesinde yaşıyoruz. Yani Mersin'de zaten doğru düzgün bir kış olmadı bu sene. Kök var. Neyin kökü acaba?
Devamlı ağacın dalı düşmüş, orada çürümüş. Heh. Şöyle birazcık daha açacağım. O yüzden korkmuyoruz bunları ekmeye. Çünkü bu sene aşırı derecede sıcak oldu. Hatta bugün hava 20 derece, size öyle söyleyeyim. Rahat rahat gülümüzü ekebiliriz. Ben bunu Migros'taki alışveriş videomda yayınlamıştım size. O zaman almıştım ama bir türlü yoğunluktan fırsatım olmamıştı bunları ekmeye. Büyük bir saksıya almam gerekiyordu fakat evde yer yok artık çiçekleri koyacak, o derecede çok. Öyle olunca ben de dedim ki gideyim iş yerime ekeyim. İş yerim burası, toprağımız çok güzel. İnşallah burayı bitirdiğimde size gerçekten güzel bir çekim yapacağım, hayalimdeki yeri yapabilirsem. O yüzden buraya ekmeyi tercih ettim. Zaten önemli olan da ne kadar bol toprak, havadar, o kadar iyi. Hangi bitki olursa olsun bu böyle. Şöyle bakın. Şimdi ben size bir yandan da solucan gübresinden bahsetmek istiyorum. İkinci gülümüzü ekerken. Bu arada o beyaz ya da sarı çıkacak. Bu kırmızı. Solucan gübresini mesela izliyorum videolarda. Böyle işte diyorlar ki bakın böyle kum gibi falan. Bakın arkadaşlar. Böyle top top olsa bile bu yine kendi gübresi. Şöyle. İlla bunun böyle kum gibi olmasına gerek yok. Neden diyeceksiniz? İçindeki taşı bile çok kıymetli. O bütün solucan gübresinin en önemli her şeyini emiyor. Şunu da şöyle yapalım. Şuna da anne şuraları bir gösterebilir misin? Şu yeşillikleri. Heh.
Mantar olmuş.
Evet, orada bir şeyler var. Yosun mu desem, bakteri mi desem bilemedim. Bunları, hoş geldin Ayralı.
Sağ ol.
Bunları alacağım ki ben.
Hı hı.
Evet çekim yapıyorum.
Anne gül ekiyor.
Gül ekiyorum.
Nereden aldın kız bu gülleri?
Migros'tan aldım.
Ha, var mı orada?
Var. Büyüsün, ben sana veririm bunun dalından. Çelikleme yaparız. Şöyle dediğim gibi kapatıyoruz.
Ha, bastır dibini, dibini bir bastır.
Heh. Oh oh. Şöyle. Heh.
Ha, güzel olur.
Güzel oldu.
Çok güzel olur.
Toprağı da çok güzel. Baksana Hayriye abla.
Evet, buranın toprağı yıllık toprak sarsılmış toprak.
Kaçıyor toprak.
Kazdım bak. Böyle. Ha, iki tane oldu. Şöyle şuraları tüm ekeceğim Allah izin verirse.
Güzel olur.
Güzel güzel çiçeklensin.
Hı hı. Şuraya da bir oturabilirsin mesela.
Ha, şuraya da şöyle küçük bir kamelya gibi bir şey kendim yapacağım onu da. İşte böyle.
Sen yaparsan olur, yapmazsan bir şey olmaz.
Arkadaşlar bitti bu. Bir yandan da çekim yapıyoruz ya.
Şunları da şöyle.
Şimdi şu bir tutsun. Ondan sonra tekrar buraya bir düzenleme yapacağım.
Hı hı, tamam.
Otlarını alacağım.
Tamam. Şöyle yapalım da.
O otları alacağım. Şöyle bakın arkadaşlar güllerimize.
Çok güzel.
Çok güzel oldu. İnşallah sağlıkla büyüsünler.
İnşallah, inşallah.
Şimdi bunların dediğim gibi ana maddesini buldum. Bir gübre vardı. O gübreyi yapacağım.
Hı.
Sizinle paylaşacağım gübreyi de. Şöyle kenardaki otları da temizleyelim.
Aynen abla burada çekişim.
Evet. Videomuz burada sona erdi. Bizim diğer videolarımızı takip etmek isterseniz kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız. Bir de beğenmeyi lütfen unutmayınız. Videomuzu beğendiyseniz. Buraları söylerken hep kekeliyorum çünkü çok tuhaf geliyor abone olun ve beğenin demek. Gerçekten ama sizin desteğinize çok ihtiyacımız var. İkinci bir konudan da daha bahsetmek istiyorum videonun sonunda. Kanalımızda sadece bitki videoları olmayacak, eğlence videoları da olacak. Gördüğünüz gibi gülmeli videolar da olacak. Onlar da demeyin ki ya bu kadın bitki ekiyor, ne işi var bunlarla falan demeyin. Renkli bir kişiliğe sahip olduğumuz için kanalımızda her şeyi paylaşmak istiyoruz. Hepinize şimdiden çok teşekkür ederiz. Hayırlı günler.